Merhaba, ben Kargoist Kuryesi Hasret Atasoy. Bugün sizlerle nasıl bir gün geçirdiğimi paylaşacağım. Haydi başlayalım.
Evet Hasret, sohbetimize başlıyoruz. Bir günün nasıl geçiyor?
Bir günüm sabah 7'de şubeye gelip arkadaşlarımızın kendi adıma ayırdığı bölgeyi, paketleri ayrıştırıp zimmet alıp ve daha sonra aracıma yüklemekle geçiyor. Mahalle, sokak ve no bazlı ilk gideceğim adresi ayrıştırıp zimmetimi alıp aracıma da o şekilde yüklemesini yapıyorum. İlk gideceğim adresi araçta en başa alıp son gideceğimi en sona koyuyorum. Burada çıkacağımız bölgedeki adresleri, kişilerin isimleri, her şeyi görebiliyoruz. Ayrıyetten paketin ücretli veya ücretli olup olmadığını, nakit veya kredi kartıyla ödeme yapacağını, müşteri numarasını hepsine ulaşabiliyoruz. Burada şube üzerinde olan gönderileri kendi zimmetimize uygulama üzerinden alıyoruz.
Paketleri yükledik, belgemizi aldık, yolculuğumuza başlıyoruz.
Evet.
Şu anda senin karşında kendi mesleğinden gerçekten çok sıkılmış bir insan var ve bu kuryeliği merak ediyorum. Çok da para kazandıklarını söylüyorlar bana.
Evet, doğru duymuşsunuz.
Nedir bu? Nasıl başladın? Sen kurye olmaya nasıl karar verdin?
Ben kurye olmaya, ben normalde muhasebeciyim ve bir mali müşavirin yanında çalışıyordum. Daha sonra gelirimin yetersiz olduğunu fark ettim. Bir arkadaşımın da bu işi yaptığını öğrendim. Özellikle pandemi dönemi zamanlarıydı 3 yıl önce. Ve arkadaşımla görüştüğümde işte kendi aracımı alıp esnaf kurye modeliyle kendi şirketini kurup gelip iş ortağı olabilirsin demişti bana. İşi anlattığında çok hoşuma gitti. Daha sonra gelip şube müdürüyle görüştüğümde de detaylarını öğrendim. Ve gelirinizi tamamen kendinizin belirleyebileceği, çalışma saatleriniz hızlı çalışmanıza bağlı, kendinize çok fazla sosyal zaman ayırabileceğiniz bir meslek olduğunu gördüm. Daha sonra başlamaya karar verdim. İlk başladığımda gayet cüzi ufak rakamlarla işe alışmam için herkes yardımcı oldu. Bana programı nasıl kullanacağımı gösterdiler. Dağıtımı nasıl yapacağımı gösterdiler. Adresleri, konumları nasıl gireceğimi gösterdiler.
Ufak sayılarla başlatıp işe alıştıktan sonra daha çok bölge bazlı ve kendi bölgenizi oluşturuyorsunuz. Kendi bölgenize çıkan paketleri dağıtıyorsunuz. Ve gelirinizi kendiniz belirleme konusunda da isterseniz daha fazla ek bölge alıp, ek paket alıp gelirinizi yükseltebiliyorsunuz. Bir nevi kendi işinizin patronu gibi oluyorsunuz.
Ama bunu yapmak için herhalde bazı koşullar var. O koşulları nasıl sağlayabiliyoruz?
Bunu yapmak için koşullar bir adet 2015 ve üzeri panelvan Doblo tarzı aracınızın olması lazım. Kendi şahıs şirketinizi kurmanız lazım. Bu zaten çok basit bir şey. E-Devlet'ten bile kurabiliyorsunuz. Şirkete fatura kesmeniz lazım. Bölge bazlı, bölgeniz genişse yakıt desteğiniz artıyor.
Peki senin şu anda giderlerin nedir abi?
Giderlerim, Bağkur'unuzu ödüyorsunuz. Onun dışında yeme içmeniz dışarıdaki ve aracınızın giderleri, muayenesi, sigortası, yıllık vergileri, bakımı. Bunun dışında çok ekstrem bir gideriniz de yok. Hatta 28 yaşın altındaysanız bu şirket kurduğunuzda devlet şu anda bir yıl Bağkur'unuzu kendisi ödüyor ve vergilerinizi almıyor sizden. Öyle de bir avantajınız oluyor. Genç girişimciden faydalanabiliyorsunuz. Aldığınız yakıt desteği çoğunlukla harcadığınız yakıtı karşılıyor. Hatta ekstra kalabiliyor bile. Tamam.
Günde peki kaç paket dağıtıyorsun yaklaşık?
Günde ortalama 100 paket dağıtıyoruz. Kampanya dönemlerinde bu biraz daha fazla olabiliyor. Ama bölge bazlı dağıttığınız için paketin sayısının yüksek olmasının size hiçbir zararı yok. Aynı mahallede, aynı binalara giderek dağıtım yapabiliyorsunuz. Paket 100 olduğunda bir binaya 3 paket verirken paket 150 olduğunda 5 paket veriyorsunuz. Çok etkilemiyor. Paketin yüksek olmasının hiçbir zararı yok.
Peki ben inanıyorum mesela 300 paket dağıtabilirim. Alabiliyor muyum 300 paket?
Evet, dağıtımınızı tamamlayabilirsiniz. Bu konuda yardımcı oluyorlar.
Kaçla başlıyorsunuz abi?
Çok erken olmaması kaydıyla insanları rahatsız etmemek için 9 veya ondan sonra işe başlayıp 100 paketiniz varsa ortalama saat 3 veya 4 gibi işiniz bitiyor. Bu paket sayınız 150 veya 200 olduğunda da çok ekstrem bir mesai olmuyor. 5 veya 6 gibi bitiyor.
Yavaştan galiba ilk lokasyonumuza doğru yaklaşıyoruz.
Evet, şu anda ilk adresimize doğru yaklaştık.
Buradaki prosedürlerimiz nelerdir?
Burada adrese gittiğimizde aracımızı güvenli bir yere park edip daha sonra müşteriye ulaşım sağlayıp adreste olup olmadığını öğreniyoruz. Daha sonra paketi adrese gidip teslimatını yapıyoruz. Teslimat yaparken müşterilerimize sabah zimmet aldığımızda Kargoist'ten mesaj olarak giden bir kod oluyor. 6 haneli. Onu alıp telefonumuzdaki sisteme girip teslimatını gerçekleştirebiliyoruz. Eğer gittiğimizde müşterimiz adresinde değilse müşterimize tekrardan ulaşmaya çalışıyoruz. Ulaşamazsak en kötü durumda kanıt fotoğrafı çekip bir ertesi güne tekrar dağıtım talebini gerçekleştiriyoruz.
İkinci kez ulaşamadığımızda paketlerimiz şubeye iade olarak gidiyor.
Burada en önemli detay şu herhalde, değil mi? Yani siz paketi teslim edemediğinizde zaten ücret alamıyorsunuz.
Evet, paketi teslim edemediğimizde ücret alamıyoruz.
Burada diğer kargo firmalarından ayrışan tarafınız bu herhalde. Siz özellikle kargoyu teslim etmeye çalışıyorsunuz.
Aynen öyle ve o yüzden de canla başla teslim etmek için uğraşıyoruz. Genelde yakınlarına ulaşmaya çalışıyoruz, kendisine ulaşmaya çalışıyoruz, komşusuna ulaşmaya çalışıyoruz. Hiçbirini yapamadığımızda ikinci kez tekrar dağıtıma çıkartıyoruz. Yani teslim etmek kendi faydamıza oluyor. Evet, şu anda ilk müşterimizin adresine yaklaştık. Kendisini arayacağım, evde olup olmadığını öğreneceğim. Bu arada müşterimiz ebebek mağazasından siparişini vermiş. Genelde bu tarz durumlarda müşterilerimizin bebekleri olduğu için telefonlarını sessize alabiliyorlar. Evdeki zilin sesini kısabiliyorlar. Bakalım kendisine ulaşabilecek miyiz?
Alo.
Alo, merhaba, iyi günler.
Merhaba, iyi günler.
Kargoist'ten arıyorum. Kargonuzu getireceğim. Şu anda adreste misiniz?
Evet, adresteyim.
Tamamdır. 2-3 dakika içerisinde geliyorum.
Tamamdır, bekliyorum.
İyi günler. Sabah aracımı dizdiğimde ilk vereceğim paketleri en öne dizdiğim için rahatlıkla bulabiliyorum. Paketimizin teslimatını gerçekleştirdik. Müşterimizden teslimat kodunu alıp sisteme girişini yapıp teslim düştük ve şimdi ikinci adrese geçiyoruz.
Biraz kolay oldu sanki.
Evet, genelde bu şekilde ilerliyor. Zaten diğer türlü günde 100-200 adrese gitmek çok kolay olmasa gerek. Şimdi gideceğimiz ikinci adres de buraya çok yakın. Genelde böyle oluyor. Sadece tek tek teslimat da yapmıyoruz. Bazı müşterilerimizin 3 adet siparişi, 5 adet siparişi olabiliyor. Bunları
Bunlara çarpı 3 mü yazıyorsunuz o zaman?
tabii çarpı 3 direkt. Diğer firmalardan ayıran bir özellik de bu bizi. Kargoist'in ayrıcalığı.
Bu bayağı harikaymış o zaman.
Evet, normalde diğer firmalarda böyle ikinci pakete, üçüncü pakete sürekli fiyat düşer. Bizde hiçbir şey etkilenmiyor. Kaç tane bıraktıysan o kadarla çarpımı gerçekleşiyor. Firmamızın bir özelliği de bu, biliyorsunuz şu anki zamlar, şeyler. Bunlardan ciddi anlamda hiçbir şekilde etkilenmiyoruz. Her gelen zamda bizi hemen iyileştirmeye gidiyorlar.
Evet, başta birlikte sohbet ederken öyle bir konu olmuştu.
Evet. Yani normalde senede bir kere zam yapar çoğu firma. Burada senede iki kere, üç kere zam alabiliyoruz. Ayrıyetten yakıt olayında da yakıta ne kadar zam gelirse anlık, yani onun sayısı yok. Anlık bize de zammı gerçekleştiriyorlar. Yani çalıştığı iş ortaklarının her daim arkasında duran, onları ezdirmeyen bir firmaya sahibiz şu anda. Ayrıca firmamızın kendi kazancını bizimle bölüşmesi bunlarla da bitmiyor.
Bundan yaklaşık 2-3 ay önce bir ödül gecesi düzenlendi. İki arkadaşımıza sıfır araç verdiler çekilişle. Tabii iyi çalışan ve kodlu teslimatını müşteriye özenli müşteri puanlamalarına göre seçildi bu arkadaşlar. Bunlar arasında çekiliş yapıldı. Birkaç kişiye telefon ve yakıt desteği verdiler. Bu çekilişleri kazananlardan biri de benim. Yakıt desteği kazandım. Bu şekilde çok güzel yönlerimiz var.
Müşteri puanını nasıl belirliyorsunuz peki?
Müşteri puanını müşteriye teslimat yaptığınızda sizden hoşnut kalırsa sistem üzerinde kuryeyi puanla şeklinde bir şey çıkıyor ve müşteri oradan puanlama yapıp yorum yapabiliyor sizin adınıza.
Bir joker personel demiştiniz herhalde.
Evet.
Bir de ne demiştiniz?
Bir de gün içi kuryelerimiz var.
Biraz da onları açabilir miyiz?
Gün içi kuryelerimiz bizim gün içi dağıtımlarımız oluyor. Sipariş verdiğiniz günün aynı gününde teslimat gerçekleşiyor size. Sadece o işe bakan arkadaşlarımız. Onun dışında bir çalışmaları yok. Gündüz saat 2.30 gibi gelirler ve akşam 7-8'e kadar dağıtımları devam edebilir.
Hı hı.
Joker personel dediğimizde insanlık hali, insanın başına her an bir şey gelebiliyor. Lastiğin patlayabiliyor, hasta olabiliyorsun. Sen devam edemeyecek duruma geldiğinde Joker arkadaşlarımız şubemizde sabit bir şekilde bekleyip herhangi bir şey olduğunda hemen gelip paketlerin dağıtımını devam ettiren kişiler. Bu da aslında firmamızın ne kadar <laughs> büyük bir firma olduğunu gösteriyor. Hiçbir şekilde paketler ikinci güne, üçüncü güne müşteri kaynaklı olmadığı sürece aksamıyor. Aynı gün dağıtımını gerçekleştiriyoruz.
Yani araba çalışmasa bile aslında Kargoist bu arkadaşların ücretlerini ödüyorlar diyoruz.
Aynen öyle. Zaten o arkadaşlar normalde sadece şubede oturuyorlar. Ekstrem bir durum olursa, bir şey çıkarsa gelip yardım edip çalışmaya başlıyorlar.
İkinci lokasyonumuza doğru gidiyoruz.
Evet, şu anda ikinci adresimize çok yaklaştık.
Burada bir fark var herhalde diğer teslimattan farklı.
Evet, buradaki müşterimiz esnaf, dükkan müşterisi. Burada da geldiğimizde aynı şekilde aracımızı güvenli alana park ediyoruz.
Burada bir de ödeme alacağız herhalde.
Burada bir de ödemeli post cihazıyla ödemeyi tercih etmiş müşterimiz. Şimdi teslim işlemini gerçekleştiriyoruz sistem üzerinden ve tamamladık. Şimdi gidelim.
Peki bu ulaşımın zor olduğu bazı yerler var. Beşiktaş gibi özellikle, ne bileyim.
Evet.
Oralarda nasıl yapıyorsunuz bu dağıtımları?
Oralarda bazı arkadaşlarımız aracını sabit bir yere park edip paketlerini scooter'la dağıtabiliyorlar daha rahat bir şekilde. Bunu yapan arkadaşlarım da var. Bir arkadaşım mesela bir büyük bir sitenin dağıtımını yapıyor. Sadece o siteye günlük 60-70 kargo teslimatı yapıyor. Aynı şekilde aracını otoparka bırakıp scooter'la çok rahat bir şekilde dağıtabiliyor. İşi pratikleştirmek için bu tamamen size kalmış, sizin isteğinize kalmış. Dilerseniz böyle bir şey de yapabilirsiniz.
Peki siz şimdi daha çok kurumsal firmalarla çalışıyorsunuz, değil mi?
Evet, daha çok kurumsal firmalarla.
Bunun farkı nedir? Ya da kurumsal firmalarla çalışmak tam olarak nedir?
Kurumsal firmalarla çalışmak sadece e-ticaret ürünlerinin dağıtımıyla ilgili. Yani bireysel müşterilerden paket alıp gönderim sağlamıyoruz. Sadece büyük kurumsal firmaların paketlerinin dağıtımlarını gerçekleştiriyoruz e-ticaret müşterilerinin.
Kargoist'in iddialarından biri şu. Sipariş düştükten sonra 24 saat içinde teslim ediliyor. Bu her zaman bu şekilde gerçekleşebiliyor mu?
Evet. Her zaman bu şekilde gerçekleşiyor. Hatta bahsettiğim gibi müşteri yorumlarımızda bu kadar hızlı olmaz. Dün akşam sipariş verdim, sabah geldi. Hatta bununla ilgili anılarım da var. Ben bu kadar erken beklemiyordum, o yüzden parayı ayarlamadım. Neden bu kadar hızlı getirdiniz tarzında müşterilerden sözler duyabiliyoruz.
Yani adamı mağdur ediyorsunuz erken getirirken.
Bir nevi biraz daha erken getirdiğimiz için mağdur etmiş olabiliyoruz.
<laughs> Peki böyle başından geçen komik olaylar var mı? Yani dinlesek herhalde <laughs> sabaha kadar devam eder.
Var. Evet var. Arnavutköy bölgesinde çalışırken dağıtım yapıyordum ve mahallenin bu tarafındaydım. Arada tem gibi bir yol vardı, öyle söyleyeyim. Bayağı işlek bir yol. Yolun bu tarafını bitirdikten sonra karşı tarafa geçiyorum normalde. Yolun karşı tarafında bir müşterimiz düğüne gideceklermiş. İki adet paketi varmış bizde, elbisesi. Onu bekliyormuş. Ben de sürekli onların evinin karşı yolunda dağıtım yaptığım için canlı izlemede sistemden bizi takip edebiliyorlar. Sürekli benim yakınlaşıp uzaklaştığımı görüyormuş. Daha sonra gelip aracıyla yolumu kesip neden paketimi getirmiyorsun, 10 kere evimin önünden geçtin demişlerdi. Böyle bir olay yaşamıştım.
Yani ilk defa bir düğünde damadın önü değil de senin arabanın önü kesildiği.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
İlk defa bir düğünde benim arabamın önünü kesmişlerdi.
Keyifli iş ya. Aldın arabanı, gidiyorsun böyle lokasyon lokasyon, açıyorsun müziğini.
Evet, dilediğim zaman mola verebiliyorum. Dilediğim zaman tekrar devam edebiliyorum. İstediğim yerde durabiliyorum. Yemeğimi kendim seçiyorum. Yani işimi seviyorum ben.
Şimdi herhalde üçüncü lokasyonumuza doğru da yaklaşıyoruz.
Şu anda çok yaklaştık. Tekrardan bir müşteriyi aramamız gerekecek. Bakalım kendisine ulaşabilecek miyiz? Alo, merhaba, iyi günler.
Alo.
Alo.
Efendim?
Merhaba, iyi günler. Kargoist'ten arıyorum.
Evet, buyurun.
Kargonuz vardı. Adreste misiniz şu an?
Evet, adresteyim.
Tamamdır. 2-3 dakika içerisinde geliyorum. İyi günler.
Tamamdır, bekliyorum. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun.
Kaç aramada bir ulaşamıyorsun? Bugün aradıklarımızın hepsine ulaştık.
O biraz daha bölge bazlı değişiyor. Böyle yabancı müşterilerimizin olduğu yerlerde daha fazla ulaşamama sorunu yaşıyoruz.
Öyle bir sıkıntı yaşadın mı abi peki hiç? Hani adam İngilizce konuşuyor, sıkıntı oluyor, Arapça ve
O evet, çok yaşıyoruz. Genelde çeviri, translate kullanıyoruz o gibi durumlarda. Şu anda diğer lokasyonumuza ulaştık. Müşterimizle görüştük. Adresi olduğunu beyan etti. Paketini teslim etmeye gidiyoruz. Evet, teslimatımızı gerçekleştirdik. Ödemesiz bir paketti. Müşteriden teslimat kodumuzu aldık. Şimdi teslim düşüyorum. Ve diğer adrese gitmek için yola çıkıyorum.
Evet, günün sonuna geldik abi.
Evet, günü bitirdik.
Dağıtımlarımızı bitirdik.
Bugün toplamda 113 adet paketimiz vardı. İki tanesini teslim edemedik sadece. Bir müşterimiz de ertesi gün teslimat istedi. Ve toplamda 110 adet teslimatımızı gerçekleştirdik. Gördüğünüz gibi erkenden de işimiz bitti.
Evet abi, erkenden geldik. Yani çok da keyifli çalıştık.
Evet.
Gerçi ben çok çalıştım diyemem ama <laughs> yan tarafta keyifliydim en azından.
<laughs> Olsun. Olsun yardım.
Yani bu kuryelik mesleğini arkadaşlara son bir tavsiye edecek olsanız ne der söylersiniz?
Kuryelik mesleği hakkında eğer bir aracınız varsa çok basit bir şekilde e-devlet üzerinden bir şahıs şirketi kurarak gelip aramızda çalışabilir, kendi işinizin patronu olabilirsiniz. Sizleri aramızda görmekten mutluluk duyarız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.